Squid Game hakkında bilinmeyenler bölüm iki. Dizide ilginç görünümlü bazı ortamlara ve durumlara şahit olmuştuk. Bunlardan biri de karmaşık düzendeki renkli merdivenlerdi. Bu merdivenler M C Escher isimli bir sanatçının Görecelik adlı resminden alıntıdır. Aynı şekilde filmin ilk sahnelerinde gördüğü manzara sonrası çığlık atan birini izlemiştik. Bu kısım Edvard Munch'ın Çığlık isimli tablosuna benzetilmiş. Öyle ki ellerin duruşu, bağlanmış saçlar ve yüz ifadesi birebir benzemekte. V I P'leri sıra dışı maskeleriyle görmüştük. İşte dizinin bu bölümünde Rothschild ailesinin bin dokuz yüz yetmiş ikideki bir balo ziyaretine gönderme yapılmış. Ve filmin son sahnelerinden birindeki bu üçgen şeklinde tasarlanan masa, bin dokuz yüz yetmişlerdeki Akşam Yemeği Partisi isimli bir sanat çalışmasından uyarlanmıştır. Üçüncü bölümde tekrar buluşana dek videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.